Evet, bu öğrenme birimimizde robotik için mikrodenetleyici kart öğrenme birimimiz bu. Şimdi ilk olarak mikrodenetleyici kart yapısı ve çeşitleri. Elektronik makineler günümüzde insan hayatlarını kolaylaştıran popüler cihazlardır. Elektronik makinelerin beyni olarak nitelendirilen mikrodenetleyiciler, bu cihazların farklı görevleri yerine getirmesini sağlamaktadır. Elektronik sistemler mikrodenetleyiciler ile kontrol edilmektedir. Sadece evde değil, sağlık, eğitim, finans, gıda, inşaat, otomotiv gibi alanlarda kullanılan robotik teknolojisine sahip cihazların tamamı mikrodenetleyicinin kontrolünde tüm insanların yaşamını kolaylaştırmaktadır. Şimdi bu mikrodenetleyici kartların yapısını görelim. Kartlar ve yapısı. Mikrodenetleyiciler bir programı hafızasına alarak derleyen ve elektronik cihazın amacına göre sonuçlar elde eden küçük bilgisayarlardır. Mikrodenetleyiciler çalıştırılması istenen programı hazırlayıp kontrolünü yapabilme yetisine sahiptir ve gerçek zamanlı uygulamaları çalıştırmak için tasarlanmıştır. Bir mikrodenetleyicinin yapısında görsel 1.2'deki gibi yapılar bulunmaktadır. Görselimiz şöyle. Buradaki MIB olan bölüm merkezi işlem birimi, bellekte sistemin çalıştırılması için kaydedilmiş programların çalıştırılmasını ve diğer birimlerle iletişimini sağlar. RAM, yani Random Access Memory, rastgele erişimli bellek birimi, mikrodenetleyicilerde bilgileri geçici olarak tutar. Burada ROM yazan yer, Read Only Memory, sadece okunabilir bellek birimi. Mikrodenetleyicilerde sistemin çalışması için kaydedilmiş programları tutar. G ve Ç portları, dış ortama gerekli sinyallerin gönderilmesinde veya dış ortamdan istenen sinyallerin alınmasında kullanılır. Seri paralel iletişim birimleri. Bunlar da haberleşme portu adı da verilmektedir buna. 9 ya da 25 pinli olabilmektedir seri portlar. Paralel portlar ise 25 pinli, bilgisayar tarafı dişi olan konnektörlerden oluşmaktadır. Pin sayısı yeterli veri aktarılacak mesafe düşük ise paralel bağlantı tipi tercih edilebilir. Burada AD çeviriciler var.
Çevresel ortamdan alınan analog sinyalleri dijital yani sayısal değerlere çevirirken DA çeviriciler ise sayısal dijital değerleri analog sinyallere dönüştürür. Zamanlayıcı sayıcı birimi. Mikrodenetleyici içinde zamanlama ve sayma görevlerini gerçekleştirerek program akışını bozmadan kesme işlemlerini yerine getirir. Kesme işlemi tamamlandıktan sonra ana program kaldığı yerden devam eder. Mikrodenetleyiciler yapılarındaki donanım parçalarını merkezi işlem birimi, RAM, ROM, G bölü Ç birimleri ve benzeri tuttukları için, yani giriş çıkış birimlerini tuttukları için gömülü sistemler olarak da adlandırılır. Genellikle sensörlerden aldıkları çevresel verileri oluşturacakları sistemin amaçlarına uygun şekilde işleyerek çalıştırırlar. Şimdi uygulama kartı ve çeşitlerini görelim. 1, 1, 2. Uygulama kartı ve çeşitleri. Uygulama kartları mikrodenetleyici yapısına ek olarak projelerin yapımını kolaylaştıran birimleri üzerine taşır. Uygulama kartı seçilirken uygulamaların fiziki yapımını ve çalışmasını hızlandıracak, pratikliğini artıracak kartlar seçilmelidir. Evet, Arduino kartımızı görelim. Arduino kartımız görüldüğü gibi burada analog dijital dönüştürücü giriş pinleri, güç ve yardımcı pinler, genel amaçlı giriş çıkış pinleri bulunmakta. Burada bir reset butonu var. Bu reset butonuna basarak kartı kapatıp açabiliriz. USB konnektör diyor. Buradan bilgisayara USB ile bağlayabiliriz. Veya şuradan adaptör yardımıyla güç verebiliriz kartımıza.